Açıkçası Hande Erçel ve Barış Arduç'un bu projede bir araya gelmesi şimdiden büyük bir heyecan yarattı. İkisi de ekranın en çok konuşulan ve en sevilen oyuncularından. Hande'nin özellikle romantik dramalarda gösterdiği performans, duygusal sahnelerde seyirciyi içine çeken bir oyunculuğu var. Barış ise zaten yıllardır farklı rollerde kendini kanıtladı, karizmatik ve güçlü bir duruşu var. Bu iki ismin aynı dizide buluşması, daha ilk tanıtımlardan bile büyük bir merak uyandırıyor. Dizinin adının Aşk ve Gözyaşı olması bile aslında izleyiciyi neyin beklediğini az çok gösteriyor. Aşkın en tutkulu hali ama bir yandan da acının, gözyaşının ve zorlu bir yolculuğun anlatılacağı belli. Bu noktada Hande ve Barış'ın kimyası gerçekten çok önemli. Çünkü seyirci artık yalnızca güzel yüzler görmek istemiyor, hikayeye inanmak istiyor. İkisi bir arada bunu başarabilir mi? İşte en çok merak edilen nokta bu. Son dönemin en çok konuşulan ikililerinden biri Barış Arduç ve Hande Erçel oldu. İkisi de ayrı ayrı projelerde yıldızını parlatmış, büyük bir hayran kitlesine ulaşmış isimler. Ama bu kez onları bir araya getiren şey, ekran başındaki milyonların heyecanla beklediği yepyeni bir dizi, Aşk ve Gözyaşı. ATV ekranlarında izleyiciyle buluşacak bu proje, daha şimdiden sosyal medyada gündem olmayı başardı. Barış Arduç'u biz en son dram yüklü ve etkileyici sahneleriyle hafızalara kazınan projelerde gördük. Hande Erçel ise hem romantik hem de dram türünde performansıyla izleyiciden tam not alan bir isim. İkisini yan yana görmek, hem oyunculuk uyumu açısından hem de ekrandaki kimya beklentisi açısından büyük merak uyandırıyor. Sosyal medyada da bu ikili tutar yorumları şimdiden çoğalmaya başladı bile. Dizinin hikayesi de adı kadar çarpıcı. Aşk ve Gözyaşı, izleyiciyi duygusal bir yolculuğa çıkaracak, bol entrika ve yüksek tempolu sahnelerle ekran başına kilitleyecek gibi duruyor. Setten gelen ilk karelerde, ikilinin karşılıklı sahnelerindeki enerjisi dikkat çekiyor. Daha başlamadan bu kadar konuşulmasının sebebi de bu aslında. Hem güçlü bir kadro, hem de senaryosu ile iddialı bir yapım. Şimdi ikilinin bu projede bir araya gelmesi, dizi dünyasında yeni bir heyecan yaratmış durumda. Çünkü hem Hande Erçel'in son yıllarda romantik komedi ve dram türünde yakaladığı ivme, hem de Barış Arduç'un karizmatik ve derinlikli karakterleriyle tanınması, Aşk ve Gözyaşı'nın çok daha iddialı olacağını düşündürüyor. ATV'nin yeni sezondaki en büyük kozlarından biri olarak görülen bu dizi, aslında hem hikayesi hem de oyuncu kadrosuyla dikkat çekiyor. Hikayenin merkezinde, geçmişte yaşanmış büyük bir trajedi ve bu trajedinin gölgesinde yeniden filizlenen bir aşk var. Yani izleyici sadece romantik sahneler değil, aynı zamanda yüksek gerilimli ve duygu yüklü anlarda görecek. Barış ve Hande'nin kamera önünde nasıl bir kimya yakalayacağı ise en çok merak edilen konuların başında geliyor. Çünkü dizi, karakterlerin duygusal olarak çok zorlayıcı sahneler yaşayacağı bir hikayeye sahip. Bu da iki oyuncunun performansını seyirci gözünde daha da öne çıkaracak. Öte yandan Hande Erçel, bu projeyle birlikte uzun zamandır beklenen dramatik dönüşünü yapıyor diyebiliriz.
Daha önce romantik komedi projelerinde gördüğümüz Hande, bu kez daha sert, daha kırılgan ama aynı zamanda güçlü bir karakterle ekran karşısında olacak. Bu değişim, hayranları tarafından oldukça heyecanla karşılanmış durumda. Barış Arduç cephesinde ise bu rol, oyuncunun karizmatik ve güçlü karakter çizgisine uygun bir seçim olarak görülüyor. Yıllardır izleyicinin alışık olduğu sessiz ama derin karakter tiplemesini bu projede daha yoğun bir şekilde görebileceğiz gibi duruyor. Ve elbette dizinin arkasında güçlü bir yapım ekibinin olması da beklentileri artırıyor. Yönetmen koltuğunda, dramatik sahneleri ustalıkla işleyen ve oyuncuların performansını en iyi şekilde yansıtan bir isim bulunuyor. Senaryo tarafında ise hem duygusal hem de sürükleyici hikayeler yazmakta başarılı bir ekip var. Şimdi bu yeni dizinin hem oyuncu kadrosu hem de hikayesi oldukça iddialı. Aşk ve Gözyaşı, izleyiciyi dramatik bir hikayenin içine çekecek gibi görünüyor. Hande Erçel ve Barış Arduç'un güçlü ekran enerjisi, senaryonun duygusal yoğunluğuyla birleştiğinde ortaya gerçekten etkileyici sahneler çıkabilir. Üstelik dizinin yönetmen koltuğunda da deneyimli bir isim oturuyor. Bu da projenin ciddiyetini ve kalitesini gösteren önemli bir detay. Dizinin hikayesi, aşk ile hayatın acı gerçekleri arasında sıkışıp kalan karakterleri merkeze alıyor. Hande'nin canlandıracağı karakter, güçlü ama kırılgan yönleriyle izleyiciye kendini sevdirecek türden. Barış'ın oynayacağı karakter ise hem karizmatik hem de içinde derin yaralar taşıyan bir adam. Yani ikili arasında hem tutkulu hem de bir o kadar zorlayıcı bir aşk hikayesi izleyeceğiz gibi görünüyor. ATV'nin bu projeyi sezona damga vuracak yapımlardan biri olarak konumlandırdığı da belli. Hem sosyal medyada yapılan tanıtımlar hem de kulislerde konuşulanlar, kanalın bu diziden büyük beklentisi olduğunu gösteriyor. Hatta şimdiden Hande ve Barış uyumu başlığı altında yüzlerce yorum yapılmış durumda. Kimileri bu ikilinin ekrandaki enerjisine bayıldığını söylerken, kimileri de hikayenin nasıl ilerleyeceğini merak ediyor. Ve işin en dikkat çeken kısmı, bu dizi sadece bir aşk hikayesi değil. Aynı zamanda entrikalarla, aile sırlarıyla ve geçmişten gelen hesaplaşmalarla örülü bir dram. Yani izleyiciyi ekrana kilitleyecek çok katmanlı bir hikaye bizi bekliyor gibi duruyor. Barış Arduç'un güçlü, karizmatik ama içinde kırılganlık barındıran bir karakteri canlandıracağı konuşuluyor. Hande Erçel'in ise duygusal derinliği yüksek ama hayatın zorlukları karşısında ayakta kalmaya çalışan bir karakterle karşımıza çıkacağı söyleniyor. ATV'nin bu projeyi yeni yayın döneminin en iddialı yapımlarından biri olarak lanse etmesi de beklentileri iyice yükseltti. İzleyici şimdiden, Barış ve Hande'nin enerjisi nasıl olacak? Hikaye bize ne kadar geçecek? Sorularını sormaya başladı bile. Çünkü ikisi de ekran tecrübesi yüksek, büyük kitleler tarafından sevilen oyuncular. Bu yüzden bu ikilinin sahnelerinin sosyal medyada gündem olması şimdiden garanti gibi görünüyor. Senaryo tarafında da oldukça deneyimli bir ekibin çalıştığı söyleniyor. Yani hem duygusal anlamda hem de dramatik yapı açısından dolu dolu bir iş geliyor olabilir. İlk fragmanın ne zaman yayınlanacağı ise merak konusu. Zira yapım ekibi şu anda hem set hazırlıklarını hem de tanıtım sürecini büyük bir gizlilik içinde yürütüyor.
Sonuç olarak şunları söylemek istiyorum. Barış Arduç ve Hande Erçel'in Aşk ve Gözyaşı ile bir araya gelişi, şimdiden dizi dünyasında yeni bir fırtına estirecek gibi görünüyor. Hem güçlü hikayesi hem de başrol uyumuyla izleyiciye duygusal bir roller coaster vadeden bu proje, daha ilk fragmanıyla bile sosyal medyayı ayağa kaldırmayı başardı. Benim şahsi fikrim, bu ikilinin hem kamera önü enerjisi hem de oyunculuk performanslarıyla diziyi bambaşka bir seviyeye taşıyacağı yönünde. Çünkü ikisinin de bugüne kadar tek başına dev prodüksiyonlarda gösterdiği başarı ortada. Şimdi bir de bu güçleri birleşirse ortaya çıkacak etkiyi tahmin etmek hiç de zor değil. Bakalım, Aşk ve Gözyaşı sadece bu sezonun değil, belki de son yılların en çok konuşulan projelerinden biri olabilecek mi? Biz de merakla bekliyoruz ve her gelişmeyi sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Sosyal medyaya baktığımızda şimdiden ciddi bir beklenti var. Kimileri yeni bir fenomen çift doğuyor yorumunu yaparken, kimileri de bu ikilinin aynı projede nasıl uyum sağlayacağını sorguluyor. Bence bu tartışmalar da diziyi daha başlamadan gündeme taşıyor ve ekstra bir merak unsuru katıyor. Çünkü ne olursa olsun, iki büyük oyuncunun yan yana gelmesi her zaman olay oluyor. Sonuç olarak, bu dizi yalnızca bir hikaye anlatmayacak, aynı zamanda Hande ve Barış'ın oyunculuk kariyerlerinde yeni bir sayfa açacak. İster çok beğenilsin ister eleştiri alsın, bu birliktelik mutlaka konuşulacak. Bence asıl soru şu, Aşk ve Gözyaşı, Türk televizyon tarihine damga vuracak yapımlardan biri mi olacak, yoksa beklentilerin altında mı kalacak? Bunu zaman gösterecek. Ama şimdiden belli ki, herkesin gözü bu ikilide.